Açık mı?
Ya açık açık şu an açık.
Şimdi yıkama nasıl oluyor? Spreyi çalkalıyorum bu şekil. Ekim yaptığım bölgeye bu losyon, losyonu sıkıyorum. Çok aman aman yoğun sıkmana gerek yok. Sıktıktan sonra şöyle tampon şekil yaparak sürtme, ovalama kesinlikle yok. Ekim yaptığım bölgeye losyonu sıktıktan sonra tampon şeklinde yarım saat bekliyoruz. Diyelim ki yarım saatimiz doldu. Tamam mı abi? Bunu göstermelik yapıyorum. Normalde yarım saat bekleyeceksin. Su ne sıcak ne soğuk, ılık olacak. İyice geriye doğru yasla başını. Bu şekil durulama yapıyorum. Bir durulanmazsa tampon şekli bu şekil durulaması yardımcı oluyorum. Şampuan nasıl kullanıyoruz? Elime döktüğüm avuç içine. Evde bunu köpürtmek biraz zordur. Esin abi ne yapacağım biliyor musun?
Suyla mı?
İstersen yok marketten bir tane sünger al.
Hı hı.
Süngerden köpük elde etmeye çalış. Süngeri kafaya vurmuyorsun. Süngerdeki köpüğü alacağız, tamam mı abi?
Anladım.
Köpürttüm. Aynı şekilde tampon şeklinde bu bölgeye yediriyorum. İyisin değil mi abi?
İyiyim iyiyim hocam.
Kök aldığım yeri ovalayabilirsin. Şimdi göstermek yapıyorum. Oval, şu an fazla ovalamayacağım. Acıyor mu abi?
Biraz. Evet hocam evet.
Temizlemem lazım abi de. Şimdi zorlamayacağım, tamam.
Hı.
Şampuan beklemesine gerek yok losyon gibi. İyice geri doğru. Bugün daha çok rahatlayacaksın abi. Durulama işi de bitti. Kurulama işlemi nasıl oluyor? Kağıt havlu elime aldım. Tampon şekli yaparak kurutuyorum.